Aşk şahane duygu. Sonra onun evrilmesi daha bir şahane. Yani birini seviyor olma hali, onu iyi tanıyor ve seviyor olma hali ve yola devam etme hali. Şimdi buralarda bir de böyle e, patika yollar var. Misal e, profesyonel hayatta zaman zaman gördüğüm, aslında çok nadir olmadan da epey gördüğüm ve çok kederlendiğim bir e, bir grup insan var. Onlar sıklıkla kadın, daha az erkekler. Büyük bir çoğunluğu kadın ama e, hani gördüğüm erkekler de var bu anlamda. Ve e, çok depresifler, çok kederliler ve kimliklerini kaybetmek, kaybetmiş olmakla ilgili dertleri var. Şimdi insan kimliğini nasıl kaybeder ki yani hani bayağı kimlik kartı gibi kaybedilecek bir nane değil elbette. Epey uzun bir sürece ve seyre ihtiyacı var diye düşünür ve aslında buradaki hikayelere baktığımız vakit e, neredeyse tamamı bir ilişkinin devamı üzerine kaybetmişlerdir kimliklerini. Kastım şudur: romantik ilişkiler, evlilik ya da değil. Ama en konu insanın hayatına epey damga vuracak kadar derinliğe ve vakte sahip olan ilişkilerden bahsediyoruz. Bu ilişkilerde uyumlanmak diye bir mekanizmamız var bizim ve bu kıymetli. Hani anlatırlar ya işte ben iki adım geldim, o iki adım geldi ya da derler ya sen bir adım gelsen ben beş adım gelirim. Bayağı uyumlanmak dediğimiz hikaye bu. Birbirimizi fark ederek birbirimizin daha naif, daha kırılgan, daha zorlu alanlarıyla ilgili işte hani o biraz yumuşatmak köşeleri. Hiç itirazım yok benim buna. Fakat burada hep bir kırmızı çizgi vardır. O çizgi de bayağı kendi kimliğimizin sınırlarıyla ilgili olan çizgidir. Şimdi uyum artar, artar, artar. Biz daha da uyumlanırız. Biraz daha da uyumlanırız. Biraz daha da uyumlanırız. Fakat o hikaye sıklıkla tek yönde olmaya başlar. Yani karşınızdakinin size uyumlanması değil, sizin ona uyumlanmanız şeklinde böyle çok da farkına varamadığınız bir hal ortaya çıkar. Sen uyumlanan daha ziyade kadın olduğu için kodlama itibarıyla da böyle hani yuvayı dişi kuş yapıyor eni konu bildiğimiz üzere. Ee, bir süre sonra böyle bir, e, bir eksiklik hissetmeye başlar. Yani bayağı kendi kimliğinin sınırlarında ihlaller hissetmeye başlar ve fakat uyumlanmaya devam eder. Hala derdim yok, isteyen uyumlanır. Hikayenin koptuğu yer sıklıkla şudur. Ee, o kadar uyumlanır ki karşıdakinin o tanımış olduğu kadın değildir artık. Başka bir kadındır. Kimliğini kaybetmiş bir kadındır. Sıklıkla da artık ben seni böyle istemiyorum diyen bir adamla karşı karşıyadır. Ee, Yani şefkat istiyordur adam. Kadın şefkat göstermeye başlar. Der ki benim annem nokta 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 işte şefkat gösterir. Daha da şefkat gösterir kadın. Biraz daha ister, biraz daha gösterir. Sonra aslında kendisine ait köşelerin hepsini şefkat göstermek kötü bir şey değil. Elbette şahane. Fakat ee, bu bir ebeveyn çocuk ilişkisi olmadığı için ve salt şefkatle devam ede gelecek bir ilişki olmadığı için aralarındaki ilişki muhtelif duygusu ve düşüncesi irtifa kaybetmeye başlar bu örnekte. Ve bir süre sonra kendini ifade etmekte güçlük çeken e, böyle çakma anne gibi dolaşmaya başlar ortada. Adam da der ki ya yani ben anne istemiyorum ki, ben sevgili istiyorum. Yani bana karşı çıkabilecek bir sevgili istiyorum. Şimdi bu bayağı kimliğini kaybetmiş olma hikayesidir ve kederli bir hikayedir. Bunun e, kadın erkek versiyonu vardır ama daima omurgası çok uyumlanmaktır. Ve aslında bazı kimliklerin de kimlik kaybetmeye daha yatkın olduğunu düşünürüm. E, o duygusunu ve düşüncesini aktarmakta daha sıkıntı çekenler ve aslında en çok da çatışmadan kaçınanların en önemli malzemelerinden biri uyumlanmaktır. Hani burada böyle bu kadındır, bu erkektir, bunlar birbirine değdikleri yerden kısa devre yapacaklar. Onun yerine uyumlanmak için biri öbürünün uzantısı haline geliyor ve bir süre sonra da kimliğini kaybediyor, gidiyor. O yüzden aslında çatışma bilgisi bir ilişkinin en önemli, en kıymetli bilgilerinden bir tanesi. Çünkü eğer çatışmayacak isek ya uzaklaşacağız, uzaklaşmak da istemiyoruz. O zaman ona biz uyumlanacağız. Onun doğrularını doğru olarak kabul edeceğiz. Çatışmayacağız. Ee, isteklerini mutlak kabul edeceğiz, yapacağız. Kendimize ait olan e, istek ya da karşı çıkışların hepsini rafa kaldıracağız. Homojen olma hali, yani onunla aynı renk olma hali, renk kaybetme hali, bir süre sonra silüet kaybetme hali. Burada bunun felaket önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü aslında kimliğini kaybedenler sıklıkla ağır depresyona giriyorlar. Yani fark etmeleri epey vakit alıyor ve büyük bir çoğunluğunda da aslında e, o uyumlandıkları kişi artık onları istemez hale geliyor. Onun o sevdiği, beğendiği, hayranlık hissettiği e, ve hatırladığı bir kimlik var. O kimliği arar oluyor. E, tehlikeli bir hikayedir kimlik kaybı ve çatışmayı göze alamaz isek eğer ya bir ilişkide uzaklaşacağız ya da kimliğimizi kaybetmekle karşı karşıya kalacağız. Aslına bakarsanız tabii hiçbir ilişkinin çocuk ebeveyn ilişkisi dışında e, mutlak devamı üzerine zar atmamamız gerekiyor. Yani her ilişki bitebilir. Eğer bir ilişkinin mutlaka bitmemesi üzerine kodladıysak kendimizi, yani bir Katolik nikah ile bir aradaysak boşanmayı hadi eller havaya hep beraber boşanalım tadında bir değerlendirme içinde değilim. Ve fakat Katolik nikah içindeysek, mutlaka boşanmayacak isek, o vakit bir ilişki mutlaka devam edecek ise, yani mutlak ise devam etmenin en kolaycı yanlarından bir tanesi uyumdur. Bir diğer tanesi o ilişkiye kolu, bacağı, kafayı, kalbi, neyi varsa vermektir. Ve sonra aslında epey içi boşalmış halde kalmaktır. O yüzden e, önce çok sevgili kadınlar, genç kadınlar en çok ve elbette ki çok sevgili adamlar ve genç adamlar, çatışmayı göze almanız gerekiyor. Ee, çok hani biz çok uyumlu bir çiftiz ve hiç kavga etmeyiz. Kulağa tınısı öyle çok şık, hoş, leziz gelen bir replik değildir. Biz birbirinden ayrı iki tane kimliğiz. Yani birbirimizle şahane ahenk içinde olduğumuz, hiçbir araya gelemediğimiz, ucuca geldiğimizde kısa devreli alanlarımız var ise kimliğini kaybeden iki tane insanın repliği. Çatışabiliriz. Bazen maharetle çözeriz, bazen çözemeyiz. Bazen yani epey kapışırız ve beceriksiz ortada kalırız. Hepsine varım. Hiç, hiçbirine itirazım yok. Ama kimlik e, eşsiz e, ve ikamesi olmayan bir durumdur. Ve hepimizin aslında tarifi kimliğimizle. O yüzden e, kaybedilecek bir malzeme değildir kimlik ve hiçbir karşılığı yoktur. Lütfen dikkat.